Merhaba hocam, konular gençler, gördüğünüz gibi de e, Türbülans atları da gençler bir konuşacağım konum istedim. E, unuttum ha, bir dakika. Ha, yeni video saati onun hakkında olacak ve bir dakika abi, oyun kastı, şunları al abi, alamadım ya. Gençler bu arada ilk, ilk e, oyunum. O yüzden de şey yapamayacağım. E, şu adam direkt o tarafa giderse öldüreyim ya da ben bu taraftakini öldüreyim. Daha iyi olur. Şimdi şunu al eline. E, tamamdır. Şimdi bu adam arkamda biri var. Beni öldür, e, kılıcı var mı acaba? Ondan sonra şey yaptım da yok herhalde. Neyse şu adamın bir kılıcımızı göstermeyelim. Sonra bunu arkaladım. Kardeş sen niye arkana bakmıyorsun? Tamam git sen buraya gelmezsin daha. Sen öldü. Şimdi tamamdır, bu öldü. Gençler bu arada cidden iyi, hiç iyi oynayamıyorum çünkü e, da ilk oynayışım şu an oyunu. Hemen geldim ve e, şey yaptım. E, neydi? Ha, hemen oyuna girdim. Yemek yiyip ondan sonra neyse gençler, şimdi bugün konuşacağım konum e, yeni video saati ve bildiğiniz gibi de okullar açıldı gençler ve e, açıldığı için de e, ben normalde as-, e, videoyu on, on altı sıfırda gene devam ettirebilirim fakat e, o zamanki e, nasıl desem şimdiki olan şey e, aktiflik o zaman olmaz. E, şimdi zaten şu an aktiflik kanalda kaldım hiç bilmiyorum ama video atamadım ve bunun hemen sebebini söyleyeyim size. Sebebini de e, video atamamamın sebebi e, ev müsait değildi, o yüzden de video atamadım. Yoksa e, üç gün boyunca da video gelecektim. At şuraya abi. Hemen şuraya şap. Gençler hemen yeni video saatini söyleyeyim. on yedi otuz, şu sağ tarafta adam var. Kardeş sen yani boşa geliyorsun. Helal geri. İlla burada mı öldürürüm seni ya da gel ben seni aşağı inip öldürürüm ya. Tekrar çıkarım ben oraya. Öldü. Neyse bir şey almayacağım. Ee, gülücük atacaktım. Neyse vazgeçtim. Keşke öldürmeseydik abi. Ya da öldürmemiz daha iyi olmuş. Çünkü yemek çıkmış dört, bir de yağ falan çıkmış. Ben yukarı çıkacağım, bir de arka taraftaki chest'i alacağım. Bir full set falan oluruz. Ee, gençler şimdi neden on yedi otuz on yedi otuz oldu? Abi düşüyordum ha. Ee, çünkü ben okuldan e, on beş yirmide çıkıyorum. Yani üç yirmi geçe falan çıkıyorum. Ee, ondan sonra da geliyorum eve falan yemek yiyorum. Ben okulda falan para harcamayı pek fazla sevmiyorum. Çünkü abi düşüyordum lan. Ee, çünkü e, yani çok fazla pahalı orası. Ben de gidiyorum evden falan al-, alıyorum. O yüzden pek fazla yani gelince bayağı bir acıkıyorum. Ee, çünkü sabahın kaçından saat kaça kadar. Bak gene adam geliyor. Abi siz dalga mı geçiyorsunuz? Buraya niye adam gelir? Ee, neyse şunu da kalsın. Şuradan hiçbir şey yaramaz deme bize. Yok yaramaz. Şu, şu taraflarda adam olmasın da cidden video çıkartmak istiyorum. Hoppa. Tamamdır. Ee, şimdi e, geldik, geldiğim için de bir dakika, video, video başında bana şey birisi bir şey demişti. Ee, Eagle'larda Yiğido. Ha tamam, o demiş. Ben alt yazdım video başında da belki yazmamışımdır diye şey, yap-, e, şey yaptım. E, kafam karıştı. Hemen şu chest'i alalım. E, oltamız var. Şunu da al, tamamdır. Orta gidip demir kılıç mı yapsam? Evet, demir kılıç burada var mıydı? Yok, burada da var, tamam. Gidelim buraya. Şimdi gençler e, E, on yedi otuz olmasa, e, on yedi, on yedi otuz olma şeyi ben, e, şimdi yemek falan derken o kadar şey yani, e, birden on altı sıfır sıfıra yetişemem. E, o yüzden de on yedi otuz yaptım. E, hem daha, daha iyi olur çünkü çoğu kişi eve gelir yani, okuldan eve o saate kadar gelir yüzde doksanı. E, çok uzak olmayanlar tabii ki de. Hem, e, kanal açısından daha iyi olur bence. E, ve lütfen de like atmayı unutmayın şimdi. E, iki saniye ayırın ve lütfen like, like atın. E, çünkü okullar açılıyor ve kanalın aktifliği normal olarak aşırı, yani aşırı demiyorum, e, bilmiyorum şu an kanalın aktifliği nasıl ama, e, yani normal olarak bayağı bir düşer yani. Çünkü geçen yıldan biliyorum düştü bayağı yani. Düşüyor, düşüyor diyeyim, düştü demeyeyim. Hemen şuradan bir şey yapak. Demir kılıç. E, bu arada texture pack'te hemen göstereceğim. Ama ben bir de şey yok. Şu şurada kalsın. Hemen bu chest'ten bakın, belki çıkar. Çıkmadı. Şuradan in aşağı. Ee, kaç kişi kaldı? dört yok. üç, beş. beş kişi kalmış. Tamamdır. Ee, hemen şurayı da alalım, ondan sonra şey yaparız inşallah takım falan yoktu bak. Ben böyle derim ve iki dakikada takım çıkar açtı. Bende böyle bir şans var. Hop, bu da çıktı. Olta da var. Şu oltayı da yenilek. Zaten hiç kullanmamışız. Şurada adam var. Ee, şunu da ye. Gençler dediğim gibi yani yeni, yeni video saati on altı otuz, pardon, pardon on yedi otuz. Ee, yanlış dedim lan. Artık yani on altı. Ee, yani saat dört bağımlılık yapmış bana. Abi mouse şeyi, e, mouse, e, şöyle eğimi de şey yapamıyorum. Şimdi adam falan yok mu? Niye yok ki hiçbir yerde. Bizim setimiz de şu an aslında çok da iyi değil. İyi ama yani diğerleri kadar iyi değil diyecektim de bizim setimiz zaten şeymiş lan. Full sete yani bir yarım şey kalmış. Gençler sınıfım yani şu, cidden. Ee, o burada adam var. Şimdi ne yapsak? Bunu nerede keselim? Şu yukarı çıkarken keselim mi? Neyse vazgeçtim. Şu tarafa doğru çekelim çünkü çakmak burada kullanılmıyor. Kullan Şunları iki saat kırman lazım. Şu yolda keseriz herhalde. Neyse. Ee, ne diyordum lan ben en son unuttum. Şu adam gelsin, geliyor mu peşimden? İnşallah geliyordur. Şu oda güzel olur. Çünkü çakmak falan burada kullanılıyor. Geliyor mu lan? Tamam gelsin bu. Aa, burada da adam var. Ya da hepsini kap Hoppa, bütün oyun burada lan. Hepsini kapıştırsak mı? Hiç uğraşmadan hepsini keseriz. Daha, daha iyi olur. Video çekme açısından. Aa, bunlar takımlar mı lan? Bu adam yanlayarak vuruyor. Hoppa, sakin ol. Benim okum yok değil mi? Şimdi sen gel. Şunu okla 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 okla. Bunu okla, vur. Bir tane vurayım. Bana beni okla. Buslanırım belki, belki. Neyse. Şu adamı da bir öldürürsek cidden iyi olur da bu adam ölümüne kaçar şimdi. Bizim okumuz da yok. Şimdi bu adamı şurada bir sıkıştırsalar, biri vursa iyi olurdu ya. Hemen ben şuradan direkt arkamda çünkü canım şey yapmasın, hatta gidelim clean up atak. Hop diyecektim de ne clean up, neyse şurada oyun kalsın. Ee, tamamdır. İyi tamam. Bunu ben, ben bunu mu öldürüyordum az önce? No not not tamam. Ee, fark etmez kardeş, isterseniz F F yapak. Ee, şimdi bu kim? Matix tamam.
Matix ölüyor kardeş. Tamam öldü. Abi canım az, yapmayın bak, durun iki dakika. Hop kaç abi, kaç kaç kaç. Şunu şey yap, tamamdır, ye şunu. Matix öldü şimdi ikiniz kapışın, gelme bana. Gelme. Kalın iki dakikada bir ve bir atın valla, ben şey yapmayacağım. Teamız teamız. Canım az kardeş, gidin kapışın amına. Neyse ben gideyim şunu öldürek. En mantıklısı olarak şunu öldürek. Abi bu adam inadına bana göre benim canım düzenlensin. Neyse kapışak şöyle. Okum varmış lan, iyi oldu bu. Pikachu Bey şu an tamamdır, bu adam okladık, bir tane ok değdi de bizim okumuz kaç tane var, öleceğiz abi, kendimize gideriz biz. Hop ikisi de bana, ikisi de bana saldırıyor, güzel, tamamdır. Biz öleceğiz ama neyse, yapacak bir şey yok. Gelme. Gerçi ben o adamı saldırmıyor, o yüzden bana saldırıyordu çünkü takım bozduk. Bak abi takım olmuşlar, helal size. Helal. Zaten öleceğiz de sorun yok. Abi. Gelmeyin ya. Abi bir de takım olmuşlar, şunlara bak. Şunu kesersem iyi olur diyeceğim de gelme gelme. Abi orospu çocukları, neyse. Neyse gençler, like atmayı unutmayın unutmayın. Hoşçakalın ve yeni video saat on yedi otuz biliyorsunuz. Ee, hoşçakalın ve bay bay.